Selam arkadaşlar, ben Melisa Günüteş. Bugün sizlerle beraber Çorlu'ya gidiyoruz. Ee, ama biz Çorlu'ya giderken her zaman e, fabrikalara uğruyoruz. Şu anda ne fabrikasındayız işte. Bir yer fabrikasındayız. Benim odama store perde bakılıyor şu an. Bu. Görmüş olduğunuz gibi store perdeler. İşte store perde bulamadım belki ama çok güzel yastık kılıfları buldum. Lente buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Çorlu'ya geldik. Ee, fakat araba bakıyoruz biz Çorlu'da. Bir sürü araba var böyle şöyle çok güzeller. Şu anda biz arabamızı bakıyoruz. Ana ben buradan atlar mıyım? Atlayamıyorum. Ama buradan atlarım. Şu an arabalara bakıyoruz. Sonra arkadaşlar araba bakacağız galiba, almayacağız. Alalım. <gasps> Çok güzelmiş. Ay çok güzelmiş bu. Ben bunu çok beğendim.
Böyle şey suluk yapıyor.
Neyse kapamam lazım şu an. Arkadaşlar şu anda bir A V M'ye girdik ve ateşi kaybettik. Onu arıyoruz şu an. Arkadaşlar ateşi bulduk.
Allah Allah.
Ateşi e, arabayı aradıktan sonra şu şekilde doldu bir şey. E, buralarda işte şeyler var. Başka şeyler var. Fakat market arabası buraya sığmadığı için şu an annemleri dışarı bekliyorum.
Uçuyor gece kuşlar gibi.
Arkadaşlar şu anda şey e, market arabası bitti. Fakat bagaj doldu. Kırlentleri, eşyaları falan oraya koy. Şimdi sizlerle Ateş bunu deneyecek. Reklam değil, ters çevir lan. Arka gözükmesin. Ee, benim <laughs> ben de bunu deneyeceğim. Şimdi, ama Ateş'in kişi değişik. Hemen açalım onu Ateş.
Oha.
Iy.
Paket açılımı yapıyor bunlar ya.
Ye bakayım.
Ay.
Ay bacaklarım ağrımış yemin ederim.
Bandırıp ye.
Ha, dur.
Daha da yarısını gezemedik ha. Öyle üstün körü gezdik.
Evet.
Jelibon mu bu?
Aman ne kalabalık ya.
Evet.
Ay iğrenç.
Oo.
Ama ne ararsan var, görmüyor musun?
Ah.
Ay her şey var.
Yiyin. <laughs> Iy.
Ne güzel.
Ye bakayım.
Yeniden bir keset almış.
Nasıl? Çok güzelmiş arkadaşlar. Benimki bildiğiniz çikolatalı şey. Galeta.
Benim bak bu gözlükler böyle
Al kahven.
Ya buyurun, koyabilirsin buraya.
net görüyorum.
Ben bu kahveyi içiyorum.
Gözlükleri taktığımda sarı oluyor biliyor musun?
Merak edenler için göstereyim dedim. Belki gideceğim dedim. Bak ben ya. Hmm, ne biçim şey ya. Ben denemem mi? Ben birazcık yedim arkadaşlar. Seviyorum çünkü bunu. Üstüme dökmeyeyim ya. Şu şekilde galeteye batırıp yiyoruz.
Ben de ben de o Galata'yı bu, bu kırmızı şey diye bandırdım arkadaşlar.
Çok güzel.
Perfect. Bir de yanımda kahve içeceğim. Şimdi bu arada reklam değil.
Oğlum sen midesiz misin?
Nerede? Şey arkadaşlar, annemler araba bakmaya tekrar gitti. Bak biz şu zırhlı markete gittik arkadaşlar. Aşırı kalabalık.
Kayboldum.
Evet, ateş kayboldu zaten, onu da çektim. Şimdi Opel diye bir yere geldi araba bakmaya. Biz bu sefer inmedik. Ay oğlum, bize mi araba beğenmedik? Neyse. Hepinize tekrardan merhaba. Şu an arkadaşlar Çorlu'nun Orion A V M'sindeyiz. Şu anda bir ayakkabıcının oradayız. on beş Temmuz, on beş Şubat'ta çok büyük bir şeyle geleceğim. Onun için işte eşyalara bakacağız. Canlı yayın açacağım. Canlı yayına katılmayı unutmayın on beş Şubat'ta. Arkadaşlar şu anda e, Aslı ikiye geldim. Uludağ kombini, çok güzel bir kombin yapacağım ben. on beş Şubat için. Çok güzel. Bunu deneyelim şimdi beraber. Arkadaşlar kıyafetim şu şekilde, bu şekilde. Ben çok beğendim aslında. Çok güzel oldu. on beş Şubat'ta bunu giyeceğim. Şimdi üstümüzü değiştirelim.
Gördün mü? Bir indim arabadan gittim su alma. Şeyden bile vazgeçtiler. Radardan bile vazgeçtiler.
Arkadaşlar sonunda eve geldik. Ben şu şekilde kırlentimi göstereyim. Çok güzel bence. Burada diğer aldıklarımız var. Taçtan aldıklarım. Şu anda ben ders programı yapıyorum. Yine maalesef sürekli ders programı değişiyor, sinir bozukluğu. Neyse. Uf, çok yoruldum ama ders programı devam. Yani okul yaşıyor bu arada. Sevinçli miyiz? Ben mutluyum. Yani siz mutlu musunuz bilmem ama ben aksinize mutluyum. Hadi bakalım hayırlı. Suyla. Yani. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar ders programımı hallettim. Bayağı ders programı. Şimdi gelin beraber çantamızı hazırlayalım. Ya da beraber hazırlayalım çünkü bayağı tıkalı benim çantam. Neyse. Dur. Vlogumun kalanında da YouTube stüdyomdan devam ediyorum. Ha, bu neymiş? Bir saniye. Şu an yeni bir şey yükleniyor da. Size özel radyo diyor. Bir şeyler açılıyor. Hmm, Blackpink. Yani.
Onları ben şu anda oluşturmak istemiyorum. İstemiyorum. Şu anda ben şey değilim sanırsam. Okey. Ben şimdi Brawl Stars oynayacağım Ateş'le beraber. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Pazar videomuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.